Eskişehir Ülkü Ocakları tarafından Başbuğ Alparslan Türkeş Eğitim Akademisi Gençlik Kampı gerçekleştirildi. Eskişehir Ülkü Ocakları hafta sonunda önemli bir organizasyon gerçekleştirdi. Organizasyon kapsamında Başbuğ Alparslan Türkeş Eğitim Akademisi Gençlik Kampı düzenlendi. İki gün boyunca süren kampa gençler büyük ilgi gösterdi. Gençlik kampında halı saha turnuvası, orman yürüyüşü, ödüllü mangala ve masa tenisi turnuvası düzenlendi. Gençler etkinlik boyunca keyifli anlar yaşadı. Etkinlik kapsamında ayrıca söyleşi programı da gerçekleştirildi.
Ediyoruz. Burada gerek ortaöğretim teşkilatlarından gerek.
İki oturumdan oluşan söyleşinin ilk oturumunda Marmara Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Alihan Limoncuoğlu ve Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkan Yardımcısı Akademisyen Selimhan Yeniacun, Profesör Doktor Cem Işık birer sunum yaptı.
Seve seve geldim. Çok güzel bir arkadaşlık, kardeşlik atmosferi var. Yani bu
Hareketimizin, Ülkücü Hareket'in kurucusu Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ismini vererek bugün itibariyle başlatmış bulunuyoruz.
Fikir buluşmasında gençler sosyal ve beşeri bilimler, iktisat ve turizmin yanı sıra Filistin, İsrail ve güncel konular konusunda da bilgilendirildi. Programın ikinci oturumunda da Eskişehir Azerbaycanlılar Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sıraç Yaguboğlu, Azerbaycan Bağımsızlık Mücadeleleri konu başlığıyla seminer verdi. Gençler düzenlenen etkinlikler ve söyleşilerle birlikte keyifli ve verimli bir kamp geçirdi. Öte yandan düzenlenen söyleşi ve fikir buluşmalarına E S O Başkanı Celalettin Kesikbaş, E S O Yönetim Kurulu üyeleri, Eskişehir Şeker Fabrikası Müdürü Mehmet Yüksel de katıldı.